Arkadaşlar, bugün sizlerle abimle birlikte Hunger Games oynayacağız. Ve bekliyorum. Sürenin dolmasını. Kaç dakika var?
Adam VIP geldi.
Aha bir.
Gel beni takip et. Gel beni takip et.
Neredesin?
Bak gidiyorum, arkandayım, arkanda.
Ne?
Ha, gel.
Ya eğilme ya.
Sen ne eğiliyorsun?
Kendisi eğiliyor. Sen bana başka bir adam gözüküyorsun değil mi?
Buldum. Chest buldum. O güzel şeyler çıktı. Yemekler var. Yemekleri al.
Acaba.
Al o yemekleri sen al.
Sana diamond kafalık verdim.
Al. Tamam. Tavuk al. Tavuğu ben aldım.
Sende yemek var mı?
Var. Hadi. Gel. Çabuk. Şuradaki tekneye gidelim.
Ben
Tekne. Ben tekneye gidiyorum. Sana sevdaya geldim.
şuradaki tekne.
Benim benim. Kapı kapılara koyayım. Ege düştü. Uy.
Ay.
Ben geldim. Sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm ya.
Ya benim adam kendiliğinden eğiliyor ya.
Aha şu yukarıda vardı. Ya benim skinim de olsa gözükseymiş çok güzel olurmuş. YouTube'lu. Gelip kapına yanına Oo, kafalık var, pasta falan var. Ben alıyorum hepsini.
Hepsini al da azıcını bana.
Tabii atacağım. Adam geliyor mu sen ona bak.
Altın balta var zaten.
Atlıyorum, suya atlıyorum.
Atla.
Karşıya gidelim. Wow.
Gel.
I believe Uncle Fly. I was so we could the stage.
Nereye?
Karşıya gidelim.
Beni beklesen. Benim donum düşüyor.
Sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm ya ya kaldım. Hayır, arkamdan biri geliyor.
Yalan söyleme.
Aa! Aa! Aa, birisi geliyor.
Ya abi ya o da beni.
Run dın da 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 da.
Kaçıyor ya.
Ana başka bir bölüm buldum galiba.
Başka bir map. Ara ara buradan şey ara.
Ne?
Aha buldum.
Ne?
Şey.
Azıcık da bana ver bir şey ya.
Oo, güçlendirme falan var.
Kaç tane?
İki tane, birisini bıraktım. Al kafalık bıraktım. Al bunu bıraktım. Al bunu bıraktım. Al bunu bırak.
Ya sen neden şeyi almıyorsun ki abi?
Çubukları aldım. Oy.
Ya neden taş şeyi almıyorsun ki?
Taş aldım o zaman.
Taş balta.
Şuradan yemek al, tamam. Şimdi bakalım.
Sende yemek çok mu?
Tabii çok. Depolamışım.
Bende altın kılıç var.
Bende taş var. Taş balta.
Dur sana altın baltamı açayım.
Yok, bana bir tane daha demir gelse zaten ben şey gidip crafting bulacağım.
Crafting ne?
Aha chest gördüm.
Crafting neydi ya?
Onun şu oluşturduğumuz şeyler var ya.
Güçlendirme.
Hayır ya, güçlendirme değil. Güzelden İstanbul'a geldim. Ay ben yer beyan, yanım kapanan yan yan, benim sevduğum benim ya.
Şu an videodayım abi.
Evet.
E sen hiç takmıyorsun şarkısı.
Lan dayak mı istiyorsun?
<laughs> Hayır, sütüm abi.
Oo, diamond. Diamond. Oh, diamond. Al Ege, güçlendirme var.
Sende bir tane var.
Bende bir tane var, bir tane daha al.
Yeah. <laughs>
Kolay bir yol varken ben. Diamond var. Bir tane daha diamond ya da demir bulursak ben kendime demir şey yapacağım.
Ay mı? Aa, altın kafalığım var. Takayım onu da.
Bir dakika, patates yiyeyim.
Vaya! Tam bir ninjayım değil mi abi?
Görmüyorum ki seni, ben gidiyorum.
Görüyorum.
Aha şuradan. Aha chest buldum.
Tı. Aa, köprünün altı.
Altın buldum. Yemek buldum biraz, al. Güçlendirme buldum, aldım.
Bende 3 4 tane güçlendirme var.
Bende 3 tane.
Bende 4. Neredesin?
Ben şu yukarıya çıkıyorum. Ama ilk yanlardan çık.
Hayır.
<laughs> Oradan yukarıya yüzerek.
Uncle Funkle Fly.
Selamun aleyküm abi.
Bana mı bakıyorsun? Da. Sen kimsin? Bana mı bakıyorsun da mi sen? Ben daha gitmiyorum. Aha. Chest daha.
Hayır! Beni bırak!
Ya hiç demir çıkmadı ya. Ayaklık al, demir ayaklığı sana bıraktım.
Sende ayaklık var mı?
Şurada güçlendirme çıktı. 4 tane, ikisini ben aldım. Hadi.
Benim 6 tane oldu.
Ege hadi, hiçbir şeyimiz yok neredeyse ya. Biz bunlarla girersek ölürüz ama.
Neyler?
Biz bu setlerle girersek adamlar da şimdi demir balta malta demir demişim işte. Crafting. İnşallah diamond
<laughs> Ben gidiyorum her yere atlıyorum ninjayım.
İnşallah diamond gelir demişim. Ama gelmemiş. Demirin var mı Ege?
Yok. Ya ben geliyorum geliyorum tüm demir.
Ege bana altın baltanı versene ya. Zahmet olmazsa.
Dur atıyorum.
Sen orada bir kal Ege.
Ben ninjayım.
Orada bir kal. Ben bir helikoptere bakıyorum.
Oya!
Helikopterde chest buldum.
Helikopter. Tövbe.
Ya güçlendirme buldum yine. Güçlendirme.
Dur, chest yenilenmiş mi? Yok. Chest olmuş. Bir dakika var. Azıcık. Bana çekil. Manya.
Altın balta var. İşte altın demişim. Altın kılıcım var. Bak şunu şöyle koyarsak.
Şans mısın? Benim de altın kılıcım var.
Bak bunu buraya.
Bak tam bir ninjayım abi.
Bir dakika.
Neden zahmet ettim ki? İlla aşağı ineyim der ki. Abi baksana ne kadar da ninjayım.
Bir dakika, şöyle yemeklerimizi koyuyoruz.
Yani Vaya.
Sonra güçlendirmelerimizi koyak bakayım.
Vaya.
Süpersin. Ağlama ninja gibi hareket etmen lazım.
Benim gibi olman lazım. Aha crafting. Ama 23 tane şeyim var benim. Verdim.
Crafting var da ne yapacağım?
Hiçbir şey.
Başlıyor.
<laughs>
Öldük. Vurma. Öldük Ege, öldük.
Oha! Sihirli baltası var adamın. Öl lan, öl öl öl.
O ne lan, baltam mı var?
Sihirli baltası var. Adam ek. <laughs> Ne yapıyor la? Sen bana mı bakıyorsun, diyor musun?
Hayır. Ben o değilim ki sen. <laughs> Sen.
Ya benimki kasıyor.
Bana mı bakıyorsun?
Evet sana bakıyoruz. Beni mi döveceksin?
Kaç dakika olmuş?
8.
Bırakırsan 9. Videoyu bitir bence.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ve kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.